Gerçekleri öğrenme hakkınız için uğraş verdim. Sizin dışınızda, yani bu hakkın dışında kalan hiçbir gücün önünde eğilip bükülmedim. Ve ne mutlu bana ki hizmetkarı olduğum sizler, bu toplum beni her zaman yapılan anketlerde Türkiye'nin en güvenilir insanı seçti. Çok sıkı bir taraftarıyım. Bizim ailemizde Fenerbahçelilik Kuvayi Milliye'den bu yana babadan oğula geçen çok değerli bir mirastır. Daha küçücük bir çocukken babamdan Kuvayi Milliye saflarında yer alan Fenerbahçelilerin kahramanlık öykülerini, İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı General Charles Harrington'ın takımını eze eze yenerek kazandıkları iki birlik galibiyeti ve o gün yanan bağımsızlık meşalesinin bütün yurdun nasıl kuşattığını adeta soluk almadan dinleyerek Fenerbahçeli oldum. T R T'de televizyon programları yapmaya başladığım ilk yılda o takımda yer alan kahraman sporcularımızdan merhum diş hekimi Bedri Gürsoy'la yaptığım röportajda yaşadığım heyecanı sizlere sözcüklerle anlatamam. O gün yaşadığım heyecanın ve mutluluğun bir benzerini Sayın Aziz Yıldırım'ın başkanlığında Fenerbahçe'nin yönetim kurulu üyesi olarak kazandığımız şampiyonlukta yaşadım. Şu gördüğünüz fotoğraf benim sözcüklerle anlatamadığım tüm duygularımı size yansıtıyor. Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu kulübümüzün en yüksek rütbeli, Fenerbahçe'yi en az yirmi beş senedir çok yakından tanıyan akil insanların oluşturduğu bir danışma organı. Bir bakıma Fenerbahçe Cumhuriyeti'nin senatosu. Ancak bu çok önemli organın yeterince işlevsel ve yetkin çalıştığını, etkin olarak kullanıldığını söylemek ne yazık ki mümkün değil.
Bu gerçek Yüksek Divan Kurulu'nun toplantılarında değerli üyelerce dile getiriliyor ama pek bir şey değişmiyor. Bu da bana Dostoyevski'nin zekice davranmak için zekadan daha fazlasına ihtiyaç var deyişini hatırlatıyor. Oysa Fenerbahçe Kulübü şanlı ve destansı tarihiyle pek çok branşta başarıdan başarıya koşan sporcularıyla, takımlarıyla, taraftarlarıyla, tesisleriyle, idari kadrolarıyla, başkanıyla, yönetim kuruluyla hayal edebildiğimizin çok ötesinde bir potansiyele sahip. Öyle ki Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü, en güçlü sivil toplum örgütü. FETÖ, devleti ve rejimi ele geçirmek üzere son hamlelerini yaparken onu alaşağı edip elden gitmek üzere olan memleketi kurtaran muhteşem bir güç Fenerbahçe. Bundan daha ötesi var mı? Böylesine bir destanı başka bir sivil toplum kuruluşu yazabilir mi? O nedenle huzurunuzda tüm gücümle haykırıyorum. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Fenerbahçe. üç Temmuz iki bin on bir'de yekvücut olup o menfur terör örgütüne karşı dimdik duran bu güç, bugün maalesef bambaşka bir portre çiziyor. Dışarıya vermemiz gereken kavgayı içeride birbirimize karşı vermek durumunda kalıyoruz. Sevgili Fenerbahçeliler, bizler tekrar bir ve bütün olmalıyız. Ayrışmayı değil, bir arada olmayı desteklemeliyiz. Birbirimize omuz ve güç vermeliyiz. Başarının birimizin ancak zaferin hepimizin olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Bu nedenle bir kez daha bütün gücümle haykırıyorum. Yaşasın birlik ve bütünlük içindeki Fenerbahçe. İşte ben Yüksek Divan Kurulu'nun yeterli işleve sahip olmasını sağlamak ve ayrışmayı sona erdirmek vaadiyle huzurlarınızdayım. Tabii bütün bunları söylerken bazı konulara da çok detaya girmeden açıklama getirmek arzusundayım.
Adaylığımı açıkladıktan sonra sosyal medyadan, sosyal medyadaki hesaplarımdan ve çok değerli kulübümüz mensuplarından destek dolu mesajlar aldım. Bunlar motivasyonumu bir kat daha arttırdı. Bununla birlikte bazı çekinceler ve kasıtlı yapıldığını düşündüğüm yorumlarla da karşılaştım. Şunu çok net ve açıkça belirteyim. Uğur Dündar kişilerin değil, Fenerbahçelilerin desteklediği bir adaydır. Evet, sadece ve sadece Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe değerlerinin adayıyım. Kararımı verirken aldığım terbiye ve etik değerlere saygım nedeniyle başta Sayın Başkanımız Ali Koç olmak üzere, ki kendisiyle en uzun görüşmeyi yaptım, bir buçuk saat sürdü. Diğer başkanlarımızla, örneğin Sayın Ali Şen, Sayın Tahsin Kaya ve Sayın Aziz Yıldırım'la görüşüp düşüncelerimi paylaştım, onların görüşlerini almaya çalıştım. Ancak hemen belirteyim, sevgili Fenerbahçeliler, bağımsızlık benim yaşam biçimimdir. Ve bundan asla taviz vermem mümkün değildir. Benim Vefa Lisesi'nden arkadaşım, değerli Vefa Küçük, bugünkü televizyon tartışmasında üzüntüyle dinlediğim bir konuşma yapmış. Ben burada kendisini üzmek istemiyorum. Fenerbahçe kültüründe rövanş diye bir sözcük yoktur. Sadece ve sadece yarış vardır, hizmet yarışı vardır. üç Temmuz sonrasında Yüksek Divan Kurulu'nun ilk toplantısında bu salonda, yani pek çok kişinin bazı köşelere saklandığı, aman canım orada da gözükmeyelim dediği günlerde ben kalktım O Fenerbahçe'ye musallat olmaya çalışan, daha doğrusu Fenerbahçe üzerinden rejimi devirmek üzere hesaplar yapanlara bu kürsüden meydan okudum. Herkese başarılar diliyorum bu yarışta. Her şeyin Fenerbahçe için olması gerektiğini diliyorum. Kimseyi de üzmek istemiyorum. Hele bizler ki Fenerbahçe'nin akil insanları olma konumundaki bizler ki böyle kavgadan, düellodan, rövanştan bahsedersek çok ayıp ederiz. Bırakın ben düellomu tüyü bitmemiş yetim haklarını çalanlarla yapmaya devam edeyim. İyi ki bir Fenerbahçe var, iyi ki Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü var. Tekrar bir kez daha haykıralım sevgili dostlar. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Fenerbahçe.